Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu veriden olasılığa olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise dokuzuncu sınıf matematik ders kitabımızın ikinci kitap sevgili arkadaşlar. iki yüz yirmi ikinci sayfasında yer alan gayet de yakışıklı bir sayı olmuş. beşinci sıra sizde testi olacak. Arkadaşlar bütün testleri çözüyorum biliyorsunuz. Kitaba ait ve diğer M E B kaynaklarını. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Dıbı dıp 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 dıp. Bunların ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Notları okuyabilirsin. Matematik, fizik ayrı ayrı. Ayrıca arkadaşlar şurada görmüş olduğun listeyi de bir dondur bak derim. Buradaki testler de çok işine yarayacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyalım, başlayalım. Bismillah. Arkadaşlar itiraf edeyim, ben bu soruyu anlayana kadar göbeğim çatladı. Neden? Okuyalım bir bakalım. Yandaki tabloda, hatta da tam anladım mı hala emin değilim, söyleyeyim. Tabloda bir firmanın tanıtım amaçlı ürettiği on beş aracın benzinli veya elektrikli modellerinde var olan özellikler çarpı ile gösterilmiştir. Benzinli olan arkadaşlar deri koltuklu ve cam tavanlı oluyormuş. Şimdi ben bu tablodan <laughs> bunu anlıyorum, açık söyleyeyim. Benzinli olunca deri koltuk ve cam tavan seçenekleri demek ki bunlar diye algılıyorum. Araçlar yalnızca İstanbul, Ankara ve İzmir şubelerinde beşer adet olmak üzere. Demek ki on beş aracın beş, beş, beş dağıtacağım. Satışa sunulmuştur. Şubelerdeki beş aracın, şimdi burayın altını bir çizelim. Her biri farklı donanımlara sahiptir. Buna göre alınan bir aracın dıbı dıp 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 olma değerlerini bulunuz arkadaşlar. Olasılık değerlerini bulunuz. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar ben bu soruya baktım. Biraz daha baktım. Sonra o bana baktı. Bir süre bakıştık. Sonra iki üç gün düşündüm. Harbi diyorum ha. iki üç gün sonra karar kıldım. Olsa olsa şöyle söyleniyor buradan. Benim anladığımı söyleyeyim. Arkadaşlar öncelikle İstanbul, Ankara, İzmir'e beşer tane araç dağıttım. Şimdi benzinli benzinli, elektrik elektrik elektrik. iki benzinli, üç de elektrikli dağıttım. Öğretmenim bunu neye istinaden dağıtıyorsun söylemediler. Şuna istinaden arkadaşlar. Şimdi her biri farklı donanımlara sahip dedi ya. Olsa olsa şöyledir. Benzinli araç deri koltuklu olabilir. Benzinli araç cam tavanlı. Diğer yandan elektrikli bir tane arkadaşlar koltuk ısıtma soğutmalı. Bir tane elektrikli araç cam tavanlı. Diğer elektrikli araçlar arkadaşlar hayalet göstergeli. Vallahi benim karar kıldığım bu. Şimdi aynı mantıkla gidince arkadaşlar Ankara için de aynı şey. Benzinli, tekrar etmiyorum, aynı şeyler. İzmir için de aynı şeyler. Başka türlü her biri farklı donanımlara sahipleri sağlayamadım yani. Anlatılmak istenen bu. Ama Yine ben buraya bir şerh koyuyorum. Sıkıntı var, sorun var bunun sorunun anlatımında. Biz buna göre çözelim. Tamam mı? Tamam. Çünkü üç gün bu kadar düşündükten sonra bu soruyu boş geçersem vallahi ben de üzülürdüm yani. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Bakın açık ve seçik on beş tane elemanımız var. Yani bizim örnek uzayımız arkadaşlar, örnek uzayımız tek tek yazacak olursak dıbı dıp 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 bunlar yani. İstanbul elektrikli işte koltuk ısıtma soğutma, Ankara elektrik cam tavan, İzmir elektrik hayalet e, gösterge gibi böyle devam edebiliriz yani. Örnek uzayımız arkadaşlar E, elli, E olsun. S E ne kadar arkadaşlar? on beş. Bu zaten cepte. Baştan bana söylenmişti zaten on beş araç. Arkadaşlar elektrikli olma ve ve İzmir şubesinden alınma. Arkadaşlar o zaman ben ne istiyorum? Bir kere Allah'ın emri İzmir istiyorum. İzmir'de olsun istiyorum. Ve üzerine elektrikli olsun. Aha da şunları istiyorum. Değil mi? Çok güzel. Bu olayımıza da arkadaşlar I olayı diyelim. O zaman S I ne kadar? İzmir'de elektrikli olma olayı bir, iki, üç. Buyur sana. Ve olasılığımız neydi arkadaşlar? İstenen olay bölü evrensel olayın eleman sayısı. üç bölü on beş buyur sana kaç oldu? üç ile sadeleştiren bir bölü beş. Kendileri sıfır tam onda iki yani yüzde yirmi yapar. Anlaştık. Harikulade. Dediğim gibi bu sorudan yani adım Hıdır, elimden gelen budur şeklinde cevabım bu. Diğer taraftan benzinli olma ve İstanbul şubesinden. Arkadaşlar İstanbul şubesinden benzinliler. Aha da bunlar. Kaç tane elemanım var? Buna da ne diyelim? S B diyelim bu olayı da. B olayı yani. S B'nin kaç tane elemanı var arkadaşlar? iki tane. O zaman burada ne diyeceğim? iki bölü istenen durum sayısı tüm durumlarda on beş. Evrensel kümem iki bölü on beş diyeceğim arkadaşlar. Anlaştık. Bu da sıfır virgül top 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 bir kere on beş beş sıfır tam onda üç gibi bir şey çıkıyor. yüzde on üç gibi bir şey yani. Tamam mıyız arkadaşlar? Harikulade. C'ye geldim. C'yi de farklı bir kalem yapalım. Cam tavanlı, tavanlı değil tavanlı. Cam tavanlı ve bak bunlar da bağlaçlar da önemli arkadaşlar. Hatırlarsanız benim matematik bağlaçlarıyla alakalı, mantık bağlaçlarıyla ilgili ayrıca bir videom var. Onlara bakmanı şiddetle tavsiye ederim. Ee, orada da anlatıyorum. Ve diyor arkadaşlar Ankara. O zaman geliyorum Ankara şubesine. Ankara şubesinde arkadaşlar cam tavanlı arıyorum. Cam tavanlı bir tane var. Benzinli cam tavanlı. Bir de elektrikli cam tavanlı. Kaç oldu? iki oldu. Buna da T diyelim cam tavan şeyine. C diyelim ya.
Cam tavanlı olma olasılığı Ankara'da, daha doğrusu sayısı iki arkadaşlar yine, değil mi? E bu durumda yine ne yapacağım? iki bölü on beş diyeceğim. Bu da yaklaşık yine sıfır tam onda on üç, şey yüzde on üç oluyor. Anlaştık mı? Anlaştık. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar benim bu sorudan anladığım bu. Şöyle de düşünebilirdik mesela. Bunun bir şeyi yok mesela. Mesela benzinli, cam tavanlı, pardon evet cam tavanlı artı deri koltuklu seçeneği de olabilirdi. Ben benim anladığım aslında açıkçası söyleyeyim o. Ama o zaman beş araç olmuyor ve her biri farklı donanımlara. E şu değil mi? Farklı donanım dediğinde e, elimde tek seçenek kalıyor. Bunlar kalıyor. Ve muhtemelen muhtemelen şairin bize burada anlatmış olduğu arkadaşlar. Aha da benim bu anladığım. Çünkü en yüksek ihtimalle bu olmalı yani. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Evet sevgili arkadaşlar, hatırlatmalarımı yaparak burada neticelendireyim, nihayetlendireyim testimizi, videomuzu. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Kitaba ait tüm testleri çözüyorum. Konu anlatımlarını yapıyorum. Yeni müfredat. Bu sene dokuzlu başladık inşallah. Matematik, fizik bitirdik. Ee, seneye de onuncu sınıfı yapacağız arkadaşlar. Ayrıca e, devam eden senelerde de arkadaşlar onuncu sınıflar on bir on ikilerde gelecek. Ayrıca şunları da bir durdur bak. E, işine yarayacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.